Bugün oynayacağım ben.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asel'i oyun parkına getirdik. Hadi bin bakalım ASEL HÜMA.
Aa!
ASEL HÜMA ne oldu?
Güzel de.
<laughs> Güzel mi? <laughs>
Anne ben ineceğim.
Hadi bakalım in bakalım. Gel.
Anne gel gel. Ben motorlara bineceğim.
Oo, bak neler var neler var ASEL HÜMA. Bak buraya çık da şuradan kay. Hadi gel. Gel gel. ASEL HÜMA.
Anne ben oynuyorum.
ASEL HÜMA beğendin mi burayı?
Evet. Bip.
Bana bak. <laughs> El salla bir de. <laughs>
Anne bir şey de varmış bak bak.
Minyonlar. Aa, bak bunlar minyon işte.
Gördüm. Anne. Anne. Ne yapmam gerek?
Jeton atmamız lazım onlara anneciğim. Gel bak şuraya çık bakalım bir kay.
Şu.
Langırto evet.
Lan
Onu ablanla oynarsın. Gel önce şuradan bir çık bakalım. Çık bakalım hadi. Çık çık çık. Evet hadi çık bakalım yürü. Yürü ben seni burada bekliyorum. Git oradan kay. Git git. Git git kay oradan.
Ama ben başka yere gideceğim.
Tamam şuradan bir kere kaysaydın görseydik. Bak ya. Gel bakalım başka neler varmış. Şu tarafa doğru git. Bak neler var.
Şey var şu. Şunu oynayacağım ben. Anne ama çok yüksek.
O çok yüksek. Gel şöyle bir dolaşalım önce. Gel.
Ne var orada?
Bak.
Aa satranç. Bunu da oynayacağım ben.
Gel bak zıplama yeri.
Ama nerede?
Hayır şuraya girebilirsin bak. Buraya girebilirsin.
Saklanıyorsun. Top alanı. Anne.
ASEL HÜMA buradan geçiyorsun herhalde. Bak arada zıplıyorsun.
Ay şurada bir şey daha var.
Salıncak var.
Sonunda oynayacağım.
Geç bakalım oradan.
Bak şurada zıplama trambolin var. Oraya çıkabilirsin.
Nerede?
Karşıda mavi olan bak, görebiliyor musun orayı? Evet.
Aa, ne yapıyorsun?
<laughs>
Anne! Anne ben kaydıraktan kayacağım.
Tamam, kaydırağa çıkabiliyor musun?
Nereden?
Buradan çıkılıyor, gel. Asel Hüma. Buradan çıkılıyor, gel. Buraya gel, buradan çıkılıyor.
Geliyorum.
Evet, buradan buradan. Gel bakalım. Geldin mi? <laughs> Gel. Aa bak ablanlar zıplamaya başlamış. Hadi gel bak ablanlar zıplamaya başlamış.
Tamam ben.
Çık buradan.
Orada bekleyin. Dur ben de geliyorum.
Zıpla bakalım.
Anne gel gel. Bir şey göstereceğim. Bir şey bak. Dur sen traktör varmış.
Hadi biraz sürsene.
Aa anne. Dur dur. Bir şey varmış. Aa.
Tamam gel oraya gidelim. Gel.
Burası neymiş bakayım. Şuraya bir oturayım.
Uçak.
Oturayım, kemeri de varmış. Kemeri de takacağım. Kemeri.
Asel Hüma. Sen ne sürüyorsun ya? Uçak mı?
Uçak evet.
Uzay mekiği gibi bir şey. <laughs> Evet.
Nerede anne?
Evet arkadaşlar. Asel Hüma çok eğleniyor bugün. <laughs> Ama onlara jeton atmadık.
Hadi hadi. Ne yapmadık? Anne.
Aselima gel gel. Şu dönen şeylere bin gel. Aselima. Aselima. Asel gel gel. Bak buna çıkabilirsin.
Nerede?
Bak kocaman. Ay. Çıkabildin mi?
Evet, şuradan çıkılmaz ama.
Çık bakalım. Tırman bakalım. Tırmanamıyor musun? Aselima.
Geliyorum buradan kayacağım.
Kay.
Hadi ben kaydım.
<laughs> Evet.
Anne bir şey çalıyor.
Arkadaşım eşek şarkısı çalıyor. Gel. Gel bakalım hadi.
Oynayacağım ben. Hadi bir şeyler işte oynayalım. Ama top yok. Top top. Top nerede?
Nasıl oynuyorsun? <laughs>
Nasıl oluyor? Top oynuyorum.
Hadi ablanların yanına git bence. Zıpla biraz. Ona mı bineceksin? Ha, nasıl sallanıyor?
Anne kemerimi bağla bağla.
Kemerini mi bağlayalım?
Sonra çalıştır.
Bağla kemerini. Evet.
Hadi sal.
Sallan.
Gel salla.
Artık. Buraya da bak. Asel.
Güzel değil mi burası? Evet arkadaşlar, siz de gelin burada eğlenin.
Gel.
Koş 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 koş. Gel gel.
Anne gidiyor.
Ablanlar nereye gitmiş?
Top almış ama.
Bak ablanlar şuraya gitmiş topların içine. Asel'i de alın.
Gel. Bak şurada trambolin var, orada zıplayabiliriz.
Zıplayacak mısın?
Şuradan da kayabiliriz.
Kay. Şuradan çıkman lazım. Berra gel seni gömeyim. Gömmez onu kanka. Çok gömülür. Ben tramboline zıplayacağım.
Ben de.
Daha demin trambolinden çıktım.
Bak arkadaşıma
Eğleniyor muyuz kızlar?
Eğleniyor muyuz? Neyse şarkı söylemiyorum.
Gelin siz de bir.
Ne oldu? <laughs> Aselima. Aselima.
Arkadaşlar yok.
Aselima hadi topları şöyle at bakalım bir ya. Gir içine kaybol, gir. Gir içine yat. İleri doğru, ileri doğru. Git git, gömüldün gömüldün.
Gömüldüm.
Evet, gömüldün. <laughs> Çıkamıyor Aselima arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda bu çok.
Kurtuldu. Gel oraya girme istersen. Çok karanlık o taraf.
Aa, buraya gidiyorum.
Oraya arabayla Aselima. Arabayla arabayla. Gel bak bunu koyuyoruz herhalde. Yok bu değil ama o. Bu değil, bu değil. Bekle dur, getiriyorum. Bak bu araba. Bu arabayı buraya götürüyorsun. Gel.
Bak şimdi buradan kayacağım.
Bekle şimdi.
Çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum.
Aselima geliyor. Gel hadi. Ayaklarını ama buraya koyman lazımdı üstüne. Evet öyle yapacaksın daha hızlı kaymak için. Hadi.
Anne.
Eden kaç.
Asel.
Anne.
Efendim.
Gel gel.
Ya gelsene sen bir şundan kaysana. Hadi koş koş. Gel orada değil, oradan değil Asel, oradan değil. Şuradan şuradan.
Buradan kayacağım.
Evet evet, çık şuradan. Çık. Yavaş kızım. <laughs> Çok hızlı geldin. <laughs> Aselima çekemedim seni, bir daha gel. Gel.
Anne ben bir kere o bak o giden şeye gideceğim.
Sen tekrar kay buradan. O giden şeye gidersin. Dur şimdi şuradan bir kayalım anneciğim. Çok güzel rengarenk. Gel hadi. Gel, ben seni burada bekliyorum. Uuu.
Ama bak ben kaydım. Ayaklarım gömülü ya.
Hadi hadi bir daha kay, bir daha kay. Orada çok çocuk var ama şimdi. <laughs> Düştü. Aselima düştü. Atla aşağı Mina. Ayağını şey, çek ayağını atla. Oley!
Çok güzel bu halılar.
Çok güzel. Şunu alsana, o kahverengiyi bu tarafa doğru at anneciğim, o ayıcı. Onu bu tarafa at. Şimdi bu tarafa atalım.
Kahverengi.
Aa, tırtıl buldu Aselima, tırtıl buldu. <laughs> Aselima.
Neden çekileyim?
Ablan kayıyor çünkü. Aa, Mina ablası kaydı. Hadi bir daha, hadi bir daha.
Ama oradan bir tane çocuk
Bir şey olmaz, abi gitti. Sen de kayabilirsin. Git tekrar. Git de.
Dur. Ana.
Bak buna bin, topa bin, topa. Gel tekrar topa bin. Onda sıra var anneciğim, onda sıra var. Gel. Atla bakalım. Atla bakalım Aselima. Atla bacaklarını.
Dalga dalga.
Birleştir bacaklarını. <laughs> Aselima.
Değil mi? İndin. Aa, bir de şuna binmek ister misin Aselima?
Nereye?
Şu.
O havuza. Havuza gideyim mi?
Bekleyeceksin ama yavaşça ben seni bindireceğim, tamam mı?
Ben buna binmezsem yaşayamam.
Hadi bakalım buna bin, yavaşça bin.
Beni taşır mı?
Evet.
Havuza bindim.
Aselima şimdi onları evet sürmeye çalış. Dönder. Dönder anneciğim, dönder.
İnşallah düşmem.
Evet evet döndüreceksin. Düşmezsin, ayaklarını ittir. Aselima.
Hazır.
Anneciğim şöyle sürsene. Sür hadi. Bak bu abla gibi sür, Mine abla gibi sür.
Abla bak ben.
İkisini de, ikisini de. Aselima ikisini de çevir.
Efendim.
Çık içine, içine çık. Bak şekilleri var. <clears throat>
Anne.
Bak Barbie evi var burada. Mutfağı var. Gördün mü mutfağını? Hadi yemek yapalım.
Fırında var mı?
Evet, fırın da var.
Yemek yok ama bu içinde. Ben yemek
Gel gel bak burada ne var Aselima gel. Şuraya giremedin hiç.
Ne?
Gel bir.
Neresi?
Bak şuraya hiç girmedin. Şuraya.
Hadi. Nereye?
Buraya hiç girmedin buraya. Evet. Evet buraya girmedin. Koş bakalım koş. Şuradan çıkacaksın. Çık. Çık bakalım. Evet çık bakalım. Yürü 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 yürü. Geç oradan hadi geç. Geçemedin mi?
Geçemiyorum.
Oo Aselima. Gel bak buradan basket atacağız. Gel. Gel. Bak bu topları Aselima. Topları şuraya atacağız gözlerine. Hadi at bakalım. At bakalım hadi. At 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 at. Biraz daha sağ at, biraz daha gözüne doğru. Yuvarlak yere hadi. Hadi Aselima. Hadi Aselima. Biraz daha yukarı. Evet. Bir tane attın. Aferin. Bir daha at. Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol. Biraz hızlı ol. At yukarı, at yukarı, at yukarı. At. Alttaki göze at. Alttaki tarafa at.
Asel Hüma biraz bu tarafa gel. Buradan at. Gel gel. Biraz daha bu tarafa gel. Evet, biraz uzaktan at bakalım. At bakalım uzaktan. Haydi Asel Hüma uzaktan at bakalım.
Süremiz dolmuş.
At bakalım hadi haydi.
Dolmuş. Abi daha oradalar. Bak gidiyorlar çabuk. Gidiyorlar gidiyorlar.
<laughs>
Oyun
Maalesef arkadaşlar Asel Hüma bir türlü denk getiremiyor.
Ama ilk önce bir attığımız daha güzeldi.
Evet, ilk attığın güzeldi. Hadi bir daha dene.
Hayır. Bence de hayır. Bence de hayır.
Evet Asel Hüma, haydi Asel Hüma. Çık oradan o zaman hadi. Hadi gel. Gel oradan çıkalım. Buradan çıkıyorsun gel. Buradan çıkacaksın. Gel bakalım Asel Hüma.
Yürüyemiyorum.
Gel bakalım gel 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 gel. Çıkamıyor arkadaşlar Asel Hüma buradan çıkamıyor. Topların içinden çıkamıyor.
Anne gel.
Evet çıktı. Dışarı çıkalım mı? Hadi gel.
Hayır, ben gidemiyorum.
Tamam, başka bir oyuncağa geç.
Anne! Oradaki bir oyuncakların yanına gideceğim ben. Nerede yok? Ya hayır.
Neredeydi onlar?
Aa gel.
Evet gel bakalım, hadi bakalım neye gidiyoruz. Asel Hüma ata mı biniyorsun? O sana biraz küçük. Ablanlar zıplamaya gitti. Hadi sen de zıpla.
Hayır, ben zıplamayacağım. Orası çok kalabalık.
Neden zıplamıyorsun? Asel Hüma. Bak ablan arkada zıplıyor Asel Hüma.
Ben o çakırlayan kaydırağı diyorum. Onu istiyorum.
Oraya mı gitmek istiyorsun?
Çakırlayan kaydırağı.
Tamam burada işte. Evet buradan çıkacaksın anneciğim. Tamam çık. Hadi kay kay.
Ben oraya kadar çıkamam anneciğim. Gel buradan çekiyorum ben seni. Gel koy. Aferin sana. Evet. Süper kaydın. Bak buradan yürüyerek çıkabilirsin Aselima. Efendim. Çıkamıyor <laughs> Aselima. Evet, şimdi tekrar kayabilirsin. Tekrar kay hadi.
Yeni videomu çek. Çekil. Ay.
Gel gel sen gel. Oley.
Balon var bir tane.
Hadi kay Aselima. Oley.
Buradan çıkıyoruz.
Çıkacak mısın buradan? Gel hadi. Yürümesi çok zor ya toplardan. Gel. Dikkat et hadi. Aselima.
Efendim.
Ablam nerede? Ablam nerede?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.